Biz bugün Bahçelievler Belediyesi ve Çiğder İşbirliği ile Bahçelievler'de 5. Geleneksel Çiğ Köfte Festivalimizi düzenliyoruz. Bugün 5 ton çiğ köfteyi 30 bin dürüme dönüştürerek halkımıza ikram edeceğiz. Aslında çiğ köfte festivali bahane. Önemli olan buradaki birlik, beraberlik, kardeşliğimiz ve kültürümüzü yaşatmaktır. Bizim hedefimiz bunlardır. Aynı sofranın etrafında buluşmak, aynı duygu düşüncelerimizi aynı sofranın etrafında birleşerek paylaşmak. Biz bugün bir bayramı kutluyoruz. Bugün çiğ köfte bayramı. Biz çiğ köftemizi bir Türkiye markası yaptık ve şu an dünyanın çeşitli noktalarında çiğ köftemizi dünya insanıyla buluşturmaya devam ediyoruz. En güzel, güzel çiğ köfte nasıl yapılır? En güzel çiğ köfte ustasının elleriyle yoğrulan %100 milli ve yerli ürünler kullanılarak yapılan çiğ köfte en güzel çiğ köftedir. Çiğ köftemiz etsizdir, son derece sağlıklı ve hijyenik bir üründür. Güvenle tüketilebilir.